Kalp haplarım var, içmiyorum ha. Çünkü niye? Ölmek istiyorum, yaşamak istemiyorum. Ondan sonra geliyorum senin gibi gençlerden. Kardeş bana on lira ver ya, yirmi lira ver ya. Hangi bir güne kadar isteyeceğim ben? Ben üç günden beri acım acım. Bak üç günden beri bir şey yememişim. Ama şimdi şu an kalbim bitmiş. Gelir yok gider yok. Yüzde kırk sekiz ben rapor aldım ve benim emeklimi yediler. Engelli emeklimi yediler. Aşkın Tüfekçi'ye gönderdiler beni. Oradan dedim, dedi ki gene git yüzde kırk sekiz rapor al, sen emekli edecek. Namussuzlar bana öyle yapmadı.
Yüzde kırk sekiz almana rağmen emekli yapmadılar.
Yüzde kırk sekiz rapor almışım, beni emekli yapmadılar. Bunu yaptılar. Ben götürdüm, evrağı verdim. Bu birinci kolordunun orada artık ne diyorsalar oraya, artık sağlık bu şeyi mi ne? Oraya gittim, raporu verdim, gidemiyorum böyle. Buradan bir dosya çıkardı, bütün hepsini böyle dizdiler. Amca gel, kalem verdiler. Ben ne bileyim o yüzde kırk sekiz rapor aldım da emekli olacağım diye seviniyorum. Meğersem feshetmişler beni.
Feshettirmek için imza attırdılar sana.
Feshettirmek için bana imza attırdılar. Bak yüzde kırk sekiz raporum var. Benim emekli olacaktım. Bana dediler ki emekli olacaksın dediler. Ve o emeklimi yediler. Ben şimdi şu an onlardan hariç bir evrak çıkardım. Gelirim giderim yok. Sokaklarda yiyorum. Ben şu evrağı kullanıyorum. Ben istiyorum bizim devletimizden bizlere yardım etsinler. Biz vatanı gören. Şimdi şu an sizde kalp var ama bende kalp yok. Şimdi şu an ben sigortaya da başvurdum. Bu ay sonunu bekliyorum ve heyete girip çıkacağım, emekli olacağım. Ben şehit sahibiyim. Ben beş altı sene televizyon seyredemedim. Sayın Başbakanım, beni iyi dinleyin. Ben sizden şunu söylüyorum. Bizim gibi şehit sahiplerine yardımcı olun. Benim soy ismim yaşıyor. Kerim Uçtu. Kerim Uçtu. İkizlerdi bunlar. Askeriyeden gelen rapora baktım ben. Neymiş? Beylik silahını şey yapıyormuş. E neymiş? Buraya sıkmış. Hayırdır ya? O insan defteri kalemi tanıyor. Bu insan herhangi bir sıkıntı yok. Nasıl bir insan ölüyor? Bize gelen raporda diyorlar ki ne? Beylik silahından mermi çıktı öldü. Diyorlar ki ne işte Asteğmen rapor, yani şeyi Asteğmen devlet buna kim şey vermiş? Silah vermiş. He? Silahı temizliyor. Neymiş? Namlunun içine bir mermi kalmış. Yani temizlerken ha ne? Buraya mı geliyor silah? Havaya mı sıkılıyor, buraya mı geliyor? Çocuk kim buraya gitti? Allah cümlemize sabır versin. Hele ki şehit sahiplerine. Bak ben bir ekmeğe muhtaç bir insanım. Kolay kolay kimseye elimi açmıyorum. Bak üç günden beri bir şey yememişim. Bak annem hasta, babam hasta, şimdi annemgilin yanına gidiyorum ben. Bir tane oğlum var, o da olmaz olaydı.
Başka bir şey demiyorum ben. Derler ya adalet mi var, hükümet mi var? Bak şimdi şu an ben ayakta zor duruyorum. Ben Rabbimden istiyorum ekmek, aş. Başka kimseden istemiyorum ben. Ha, devlet beni cezaevine atacak ama buradayım baba, gelsin atsın beni. Gelsin atsın ya. Dürüst adamı dokuz köyden kovarlar.
onuncu köye başkan oldun abi.
onuncu köye Cumhurbaşkanı gelir. Suriyeli'nin hakkı var da biz Türk olarak yok. Suriyeli'ye her türlü para veriyorlar. Sadece dokuz yüz lira para alıyorum. beş altı yüz lira benim ilaç param. Ben bu parayı alıyorum, ben bir dürüm yiyorum. Ondan sonra geliyorum senin gibi gençlerden. Kardeş bana on lira ver ya, yirmi lira ver ya. Hangi bir güne kadar isteyeceğim ben? Hangi bir güne kadar isteyeceğim? Kalp haplarım var, içmiyorum ha. Çünkü niye? Ölmek istiyorum, yaşamak istemiyorum. Biz iki saniyenin içinde bak Rabbim sallıyor. Neden acaba, neden? Bu açık saçık giyenler biraz var ya, Kur'an-ı Kerim okusunlar. Kızım yavrum yapmayın, açık saçık giymeyin. Ben istiyorum ki ne şeriat kanunu olsun. Hangi bir güne kadar herkesten beş lira on lira isteyeceğim ya? İsteyemiyorum. İsmim Mehmet Uçlu.